Hoş geldiniz. Bu videoda Samsung The Frame TV'nizi nasıl daha akıcı ve hızlı çalıştırabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle uygulamalar menüsünde bulabileceğiniz gereksiz uygulamaları kaldırarak başlayın. Silmek istediğiniz uygulamanın üzerine gelin, OK tuşuna basılı tutun, sili seçin ve ardından seçiminizi onaylayın. Bu şekilde televizyonunuzun arka planında çalışan tüm uygulamalardan kurtulmuş olacaksınız. Ayrıca bu uygulamalar cihazınızın depolama alanını kaplar ve cihazınızda önbellek ile diğer verileri biriktirebilir. Bir sonraki yapabileceğiniz şey ise ayarlara gidip görüntü modunu Eco moduna değiştirmektir. Ayrıca tüm ayarlar menüsünde genel ve gizlilik bölümüne gidin, güç ve enerji tasarrufuna girin. Burada parlaklık optimizasyonunu etkinleştirin, hareketli aydınlatmayı etkinleştirin ve ekran koruyucu seçeneklerini açın. Bunun yanında buna ek olarak ilaveten ek olarak da destek sekmesine gidip yazılım güncellemeyi seçin ve burada otomatik güncellemelerin etkin olduğundan emin olun. Ve zaman zaman şimdi güncelleyi seçerek cihazınızın mevcut güncellemeleri kontrol etmesini sağlayın. Eğer mevcut bir yazılım güncellemesi varsa TV'nizin en son sürüme güncellenmesine izin verin. Ayrıca güçlü bir Wi-Fi bağlantınız olduğundan emin olun. Bu nedenle Wi-Fi menüsünde 5G Wi-Fi ağı kullandığınızdan emin olun. Ve son olarak TV'nizi düzenli ve periyodik olarak sadece birkaç saniye güç tuşuna basılı tutarak kapatıp tamamen yeniden başlatın. Ve ardından TV'nizin fişini yaklaşık 30 saniye boyunca çekin. Tekrar takın ve bu işlem genellikle TV'nizin yavaş çalışmasına neden olan bazı geçici dosyaları kaldıracaktır. İşte bu videodaki tüm tavsiyeler bu kadar. Umarım size yardımcı olmuştur. Eğer olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.